Tam zamanıydı tavernayı açmanın. Matbaa aşağıda.
E, bu akşam buranın altına matbaa değil, bomba koymak lazımmış. Bunların hepsini havaya uçursun gitsin.
He, oldu. Yüzbaşı Yakup da uçsun havaya. Hilal'in babası da uçsun.
Hepiniz hoş geldiniz. Simirni'ye böylesine güzel bir eğlence mekanı kazandırdıkları için Yakup Bey'e ve oğlum Alexi'ye teşekkür ediyorum. Küçük Asya'daki savaşın sonlarına geliyoruz. Ve Simirni er ya da geç Büyük Yunanistan'ın bir parçası olacak. Ve hayat normale dönecek. Bu sebepledir ki kutlamalara şimdiden başlamak için hiçbir sakınca görmüyorum.
Gel. İçki hususunda bilhassa konuştuğumuz gibi ilaç davranın. Herkes ne kadar sarhoş olursa işimiz o kadar kolay.
Emredersiniz.
Bu fren kurbası da kaşındırır durur. Keşke köylü kıyafeti giyseydim.
E o zaman sen kılık değiştirmiş sayılmazdın ki pehlivan.
Leon. Hmm. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Erken gitmem lazım ama bugün.
Niye?
Baban müsaade etmiyor.
Ba- babam mı? Babam bizi mi öğrenmiş? S- Sen mi söyledin, bir şey yaptı mı sana?
Biraz mübalağa ettim. Gece nöbeti verdi. Sadece erken gitmem lazım biraz.
Yüreğime iniyordu Leon. Sen bundan böyle latife etme. Tehlikeli bir görev mi?
Keşke tehlikeli olsa. İngilizler Yunan ordusuna para göndermiş. Biz de bankaya gidiyoruz işte nöbet tutmaya.
Dökülen kana, toprağa düşen cana doymadılar ki.
Anlayacağın yok olmasını istediğim bir paranın başına şimdi gardiyan oldum. Yani görevim tehlikeye düşse hiç üzülmem. <laughs> Neyse gitmem lazım şimdi.
Bu kadar çabuk mu?
Babanı kızdırmak istemem şimdi.
Leon.
Siz ne diyordunuz? Seveceğim. Görüşmek üzere seveceğim.
Hadi hadi git sen selametle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.